Blackpink Jisoo ve futbolcu Son Heung-min arasındaki sevgili dedikoduları SNS'de, çevrim içi topluluklarda, YouTube'da yankılanmaya devam ediyor.
วันนี้มีข่าวมาว่าจีซู
Peki bu söylentiler gerçek mi yoksa spekülasyon mu? YG, Blackpink Jisoo ve futbolcu Son Heung-min arasındaki sevgili dedikodularının temelsiz olduğunu söyleyen bir açıklama yaptı. Bu sabah yani 10 Ekim'de YG Entertainment, Blackpink'ten Jisoo ile ilgili tüm sevgili dedikodularının asılsız olduğunu açıkça ortaya koyuyoruz, diyerek resmi bir açıklama yaptı. Durumu yakından takip ediyoruz. Ancak yurt dışında dedikodular yayılırken sanatçının zarar görmesinden dünyaca ünlü idol grubu Blackpink'in bir üyesi olan Jisoo ile bir futbolcu olan Son Heung-min arasında ilişki olduğu söylentileri çoğunlukla çevrim içi topluluklarda ve SNS'de gündeme getirildi. Arkadaşlar işte YG Entertainment'ın resmi pozisyonunun tam metni: Blackpink'ten Jisoo ile ilgili tüm sevgili dedikodularının asılsız olduğunu açıkça belirtiyoruz. Diyen YG şirketi durumu yakından izliyoruz. Ancak söylentilerin yurt dışına yayılmasından dolayı sanatçıların zarar görmesinden endişe duyuyoruz. Bu yüzden yanlış bilgiyi düzeltmek istiyoruz. Lütfen pervasız spekülasyon yapmaktan kaçının. Bu aşk hikayesi gerçek mi? Yoksa bir spekülasyondan mı ibaret, bekleyip göreceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hayatı kaçırmayın. Hayatta kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.